sarılmak istiyorum Ama her yer sen kokuyor Seninle doldum ama Hevesim de kayboluyor Hala aklımda içimde ara Yine yangın var Ne oldu sana? Du bist weg und ich kann's nicht verstehen Es ist vorbei, ich wollte nie, dass du gehst Damals warst du die Kraft, die ich brauchte Heute weiß ich nicht mal, ob du lebst Adım adım geldim Ama sen benim yanımda da değil sana sana eğdim Boynumu nazar nazar değdim içimdeki sesler dinmiyor acılar Yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelsen Yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor İçimdeki sesler dinmiyor acılar Yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelsen Yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor Unutmak istiyorum Ama kalbim izin vermiyor Ne kadar sevsem de Kader bizi engelliyor, hala kalbimde, adın dilimde, Sordum yine. Ne oldu bize? İkimize ben inandım, yalandı. Gözlerine de kandım, karardı. Canım aşka yanardı, yaralı. Nasıl daha dayandın? Weißt du, mir damasaktıs. Wusstest du, ich bin seit de Nacht liebst. Hast du jetzt im Herzen den anderen? Oder war dir einfach zu viel? Adım adım gittin ama sen benim içimde de bittin Nasıl beni sildin bu yolları bizim için gittim İçimdeki sesler dinmiyor acılar yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelsen yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor İçimdeki sesler dinmiyor acılar yine bak yüreğim yanıyor Ama yine bana gelsen yine severim bilirsin sen diye kalp atıyor Siz hiç sevdiniz mi? Tertemiz mi? Böyle yürekten kalpten Zamanla her şeye alışıyor insan ama Önemli olan zamanı bırakmak değil Zamanla bırakmamak Siz olun Kimseyi boş umutlarla doldurmayın Doldurmayın içimdeki sesler dinmiyor acılar Yine bak yüreğim yanıyor ama yine bana gelsen Yine severim bilirsin sen diye kalp batıyor. 안 <목소리> <목소리>